Lifty, turta için meyve getirdim. Hadi onları yıkayalım. Meyveler tamamdır. Şimdi turtanın hamurunu yapalım Leo. Un ve şeker. Dolaptan da süt ve yumurta alalım. Mikser de işte burada. Şimdi önce bir yumurta kıralım. Şimdi diğer malzemeler. Hadi karıştıralım. Oo. Ama bunlar çıktı. Lifty, çırpıcılar gevşemiş olabilir. Tekrar takıp deneyelim. Hay aksi. Of ya, ama ben turta yemek istiyorum. Ben ne yapacağımı biliyorum. Elimle çırpmaya çalışacağım. Bu çok da iyi olmuyor. Bence mikseri tamir etmeye çalışalım. Ben tamir çantasını alıp geliyorum. Tamam Leo. İşte tamir çantası. Bir bakalım. Bunlar bayağı gevşemiş. Düşündüm de araya bir parça takarsak belki tutar. Mesela böyle bir şey deneyelim. İşte oldu. Yalnız bu taktığımız parça da dönüyor. Biz onu en iyisi yapıştıralım. Şimdi ikinci çırpıcıyı takalım. Bu parçayı araya takıyoruz. Şimdi onu yine yapıştıracağız. Hadi deneyelim. Harika. Artık hamurumuzu yapabiliriz. Yalnız bence yeni bir mikser alalım. Bu çok uzun süre böyle kullanılmaz. Hı? Evet, hamur hazır. Şimdi onu pişirebiliriz.
Hamur pişerken üzerine koyacağımız meyveleri keselim. Çilek, mandalina. O harika. Hamurumuz pişti. Tamamdır. Şimdi turtamızı süsleyelim. Kremamızı da sıktık. Artık turtamızı kesip yiyebiliriz. Harika görünüyor. Çok lezzetli oldu. Haklısın Leo, ben de bayıldım. Yedikten sonra gidip yeni bir mikser alalım bence. <laughs>